Herkese merhaba. Captain Tsubasa iki Super Striker'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Wakabayashi'ye üç gol atıp o maçı sanırsam üç iki yenmiştik ve sıradaki maçımız çok zor bir maç. Ee, belki de hatta oyunun en zor maçlarından biri diyebilirim. Sao Paulo versus Japonya ve üstelik ben hiç yani yenilmedim. Yenilmeden geldim. Ve levellerim olabildiğince en düşükte şu an. Ne yapacağız bilmiyorum. Bilgi ekranı tekrar okuyalım. Japonya her şeye sahip dengeli bir takımdır. Rakibin zayıf yanı yok. Tüm gücünüzle savaşın. Gerçekten bayağı bir zor olacak. Her, her türlü bakımdan güçlüler yani. Tsubasa. Böyle karşılaşacağımızı düşünmezdim. Vallahi ben de düşünmezdim hacım. Üstüne Japonya forması var ya. Tsubasa yok bir de o takımda. Vay dostluk kardeşlik. İyidir. Ve Sao Paulo başladı. Oyunda bir sıkıntı var şu an. Niye kasıyor? Kasma hissi var şu an. Bildiğiniz kasıyor yani. Şöyle bekleyin bir hemen bunu halledeyim. Tamamdır, düzelttim. Ee, şu an normal. İnşallah biraz sıkıntı çıkarmaz. Doğu orada birazcık ee, nasıl diyeyim? Birazcık top süreceğim ya. Çünkü hani zor yani diğer türlü. Şurada soda mı var? Vallahi soda razor kayarsa hayatımız kayar ya. Vallahi sıkıntı sodanın olması. Allah. Kazuo'ya bak ya. Kazuo Masuo mu kimse? Şöyle on numara alır inşallah o topu. Yani Allah'ım ya Rabbim ya. Bu topu kaybettik büyük ihtimal şu an ya. Yine ceza aynen. Oha. Oradan çekti lan. Tutarsınız lan bence. Uzaklaştırdı. Güzel. Tsubasa da. Ulan Ishizaki, kimse engel olamaz benim o kaleye gitmeme. Gelin lan. Gelin. Hepiniz gelin. Topunuz gelin. Şaka, tam gelmeyin. Dur ben şimdi kaleye bir Wakashimazu'nun üstüne deneyeceğim bir şeyler. Vallahi iyi kurtardık topu ha. Vallahi son anda kurtardık orada. Wakashimazu'nun üstüne bir drive shoot. Bakalım geçebilir. Geçti. Boş kale. Lütfen gol olsun. Güzel. Japonya karşısında bir sıfır öne geçtik. Tsubasa'nın drive sayesinde. Bakalım bunu koruyabilecek miyiz? Asıl, asıl önemli olan gol attıktan sonra skoru koruyabilmekte. Çünkü zaten gol attıktan sonra gol yerseniz bir anlam kalmıyor. Durdur şu Sano'yu. Sano'yu durdur.
Tahamata ve Babington. Abi ikiniz de kayın. Belki atmaz pas. Yatmadı büyük ihtimal. Babington. Ah be. Lan Babington bir şeyler yapabilirdi daha, ondan ümitliydim. Tsubasa durdurursa alır ama sana adam bence. Pas atmazsa sonra Tsubasa alır bence. Pas attı. Ulan pas kes yapsam onu da alabilirdi gerçi. İyi lan, ceza sahasına girdi. Topu kurtarabiliriz. Göğüs kontrol yaparsa Amaral bunu alır ya. Oo, rovaşatası varmış lan sana onun. Hadi abi. Renato be. Korner güzel. Güzel güzel. Yalnız ikizlere gelirse direkt gol olur o. Ona hiçbir şey yapamayız. Ee, devam diyelim. Yerleri değiştirmeye girelim. Abi ben ee, şu uzaklaştırmaya karşı burada dursun da. Şöyle on bir numarayı şuraya almak istiyorum ya. Şu ne bu arada? Şunun adı. on numara burada. Hmm. Şunu da şuraya alıyorum. Tamam. Soda normal pas attı. Misaki'ye geldi. Ah be. Jumping volley yedik ha. Şş. Ben hepsini çıkarıyorum. Vallahi çıkarıyorum. Penaltı uğruna çıkarıyorum hepsini. Penaltıyı gene kurtarabiliriz ama bunu kurtaramayız yani. Uzaklaştırdık. Çok güzel. Onu nasıl uzaklaştırdı lan topu? Demek ki hadi Amaral. Abi yapmayın ya. Ulan Renato var ya, sen var ya. Var ya. Çok iş yapıyorsun bugün kalede. Vallahi çok iş yapıyorsun. Şöyle gene aynı şekil yapacağım. Ee, yok lan bu burada dursun. Dur, kimi almıştık? Babington'un yerini değiştirmiştik değil mi? Neyse böyle dursun tekrar ya. Soda'ya attım. İşte Tachibana'lara geldi şimdi. Bunu, bunu engelleyemeyiz işte. Bunu engelleyemeyiz. Ufak bir oda baskın yedim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son topa çıkıyorduk. Uzaklaştırdık topu. Çok güzel ama Ishizaki'de niye Ishizaki'de abi? Niye bize geçmiyor top ya? Tsubasa sen kale önüne git. Dur, çünkü durduramazsın biliyorum yani. Soda Marini. Lan dur dur şunu bloklama, dur dur Tsubasa. Hadi. Lan nasıl durduramıyorsun sen? Ulan Marini durduruyor, sen nasıl durduramıyorsun ya? Çık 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 çık. Hepiniz çıkın topa. Zaten Rovaşata'yı vurursa bu herif golü yedik. Penaltı oldu. Yani o kadar uğraştık, sonuçta penaltı mı oldu ya? Şimdi golü mü yiyeceğiz yani? yüzde otuz üç şansım var şimdi. Nereye atlasam ki?
Abi al işte ya. Allah'ın dediği olur. Sol çıktı. Ulan inşallah sol atarsın. Vallahi sol attı. Oo, tuttuk. Top bizde. Çok güzel. <laughs> Çok iyi lan. Oha. Tamam abi tamam. Bundan sonra taktiğimiz belli. Allah'ın dediği olur yapacağız bundan sonra. Bundan sonra penaltı ne zaman kullanırsak böyle yapacağız. Tamam abi. Çok güzel oldu lan. Lan topu kaptık lan. <laughs> Ulan şaka gibi ya. Tamam, Tsubasa'dan korkmuyoruz. Drive pass gönder. Gile gönder abi drive pası. Aha. Pas kes mi yaptı, kay mı yaptı? Kay yapmıştı. Tamam. Ishizaki'de geçti top. Önümüzde bir beş numara var. Başka kimse yok şu an. Çok güzel. Şöyle geriye döneceğim. Zaman geçireceğim. Yarı sonuna doğru atak yapacağım. Tabii becerebilirsem. Bilmiyorum çünkü levellerim dediğim gibi bayağı bir düşük. Yani herhangi bir hamle bak. Yani mesela ben şuradan şuraya şu topu atsam bile şu dokuz numara girebilir araya. Kojiro bile girebilir yani araya. O kadar tehlikeli. Yani Allah bak bak nasıl geliyorlar görüyorsunuz mu? Nasıl geliyorlar? Üstüme köpek gibi koşuyorlar. İt gibi koşuyorlar. Allah'tan şu buk var ya. Şu buk olmasa var ya. Marini'ye. Ulan bak o topun gitmesi lazım. Gitti güzel. Leveller baya baya bir düşük. Bunu artık kaçıncı söyleyeceğim bilmiyorum ama. Bak hata yaptım az önce, gördünüz mü? Allah'tan durdurmadı. Çok büyük bir hata yaptım orada. Bugün bir değişmedi ya. <laughs> Hep aynı yani. Adam da geliyor bir saniye üstüne duruyor yani. Şu oyunu ne zaman oynasam, kaç yıldır oynuyorum, hep böyle oldu. Evet. Kojiro geldi ama Marini'ye gönderiyorum. İnşallah on bir numara girmez. Girmedi, güzel. Ya on bir numara bizi durdur-, durduramaz ya. Hı hı. Koş abi, koş koş koş. Evet şimdi açıkta birini bulmam lazım. Ceza, ceza sahası sıkıntı. Ee, şöyle platoya atsam sıkıntı. Heh, riskli. Olmaz. Allah. Az kalsın sıvıyorduk var ya. Tam Doğu Toral topu. Doğu Toral topu. Atağa kalkıyoruz artık. Artık atağa kalkıyoruz. Aman abi dur lan. Şerefsiz. Plato. Nasıl geliyor sekiz numara? Güzel güzel. Hadi abi. Hadi bu atak maçın sonucunu belirleyebilir. Bu atak maçın sonucunu belirleyebilir. üç yüz doksan beş.
Çok güzel. Kaleye doğru gidiyoruz. Bu pozisyon gol olmalı. Başka seçeneğimiz yok. Bayağı bir zaman geçeceğim. Sadece e, şimdi kaleye gitmiyorum şu an. <laughs> yirmi saniye onunla kadar böyle kanser gibi oynayacağım. Ben dedim size tryhard yapacağım diye. Kanser gibi şu an top süreceğim. Zaman geçiriyorum. Son on saniye. Aman abi elim yine kaymasın. Şu çarpmasın. Vallahi yamuluruk. Allah dur çok oldu. Git kaleye. Lan. Git. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Plato'ya top atıyorum. Dry pası kesemezsiniz herhalde ya. Alma ihtimalleri var ama. Bir penaltı çıksa on numara olur oradan ya. Ama çok geç herhalde artık. Ishizaki de geldi. Penaltı. Lan. Ha. Harbi penaltı oldu sandım bir an. Ne oluyor oğlum? Ne zaman pas atacaksın Tsubasa? Maç bitti lan. Abo. <laughs> Penaltı olsun oğlum. Kaç kişi uçurdu Tsubasa? Oha. Zaten kimse kalmadı ki oğlum. Bir Misaki kaldı. Onu da uçur. Aferin. <laughs> Olaya gel ya. Vay anasını ya. Şunlar kim? Matsuyama Sano. Bunlar kesebilir o topu. Kesemediler. Alçaktan geldi. Ve Wakashimazu var. Evet. Bomboş olan Babington'a. Allah kahretsin çıkmadı. Hoca maçı bitirebilir ha şu an. Çok kritik. Çok kritik bir pozisyon. Maç her an bitebilir. Şöyle Tsubasa'yı tekrardan gönderiyorum. Wakashimazu bir daha geldi. Ulan. Bu sefer çık çıktı lan, penaltı olsun. Tüh. Hadi. Hadi. Bilse top. Büyük ihtimal hocam maçı bitirecek ben bunu vururken var ya. Yapar yani, yapar o. O hakem yapar onu. O hakemden her şeyi beklerim. Ula boş kale. Ula ne yapsak ki la? Ben şut çekmeyeceğim ya. Hayır, kesinlikle şut çekmeyeceğim. Tutuyorlar. yüzde yüz tutuyorlar yani. Ne yapsam ki ama ya? Matsuyama var orada? Sano falan, Kazuo falan var. Ben Tsubasa'ya gönderiyorum tekrardan. Yani şut çekince gol olmuyor. Vallahi kale boş. Lan Tsubasa'nın kafası da gol olmayacaksa kimin kafası gol olacak? Bu gol olmayacaksa kimin kafası gol olacak? iki sıfır oldu. Japonya karşısında iki sıfır öndeyiz. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi şu an.
Hocanın maçı bitirmesi lazım bak. Çok zaman geçirdik zaten. Pozisyon gol olursa ağlarım. Bu pozisyon gol olursa ağlarım şu an. iki sıfır öndeyiz bak. Ben bu pozisyonu bir daha nah yakalarım. Çok güzel. Batista ve Gil. Kayın abi ikinize. yirmi saniyemiz gitsin. yirmi saniye gitsin. Faul yap. Aferin lan. Vallahi kedi olalı bir fare tuttunuz. Aferin. İlk yarı iki sıfır kapattık. on numara abi. on numara oldu. Vallahi billahi on numara oldu. Bitir lan artık ha. <laughs> Abi. Ikına ıkına golü bulduk ya son dakika ya. Vallahi iki yüz kırk sekiz Tsubasa. Şimdi var ya öyle bir tryhard'ın dibine vuracağım ki yarı zaman, yarı sonuna kadar zaman geçirmeye çalışacağım. Bu gol olsun olmasın yani zaman geçireceğim. Ki büyük ihtimal gol olacak zaten, onu engelleyemeyeceğiz. Ve Misugi var oyunda bu arada, haberiniz olsun, onu unuttuk. Misugi olacak şimdi oyunda. Pas kes kay abi. Faul. Güzel. üç, üç dakika gitsin abi. Yapabildiğiniz kadar faul yapın. Ceza sahası içinde değil ama. Dışında yapın. Zaman geçsin. Zaman gitsin abi. Razor shoot, Razor shoot geliyor. Hadi. Pas attı ya. Ulan Razor shoot çekse keseriz ya. Vallahi keseriz. Ama pası kesemeyiz işte. Sıkıntı o. Top ikizler de ulan bir verkaç yaparsanız yamuluruz ha. Ulan hiç verkaç yapmıyorlar lan. Şanslıyız gene. Şut çek Misaki. Hadi Amaral. Tsubasa çıktı. Tsubasa uzaklaştırdı. Top bizde. Top bizde. Top bizde Allah'ım. Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ilk denemeden yenecek miyiz yoksa? Son otuz dakika. <laughs> Dur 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 dur. Oha. Oğlum çok şey lan. Oğlum çok şaşırıyorum şu an ya. Mucize gibi bir şey var ya şu an bunu yenersek. Yani çok düşük levellerimiz. Baya baya bir düşük. Bunu da yenersek yani. Harbiden yani ben bilemiyorum artık. Yok abi kesinlikle atak yapmayacağım. Hiçbir riske atamam ben bu, bu skordayken maçı. Geriye dön abi. Full geriye dön. Bu maçı bitireceğiz. Yalnız Matsuyama normal blokladı topu ha. Matsuyama iyi defans. Bu oyunda Matsuyama'ya bu arada hak edildiği değer verilmemiş yani. Matsuyama normalde çok daha iyi oyuncu abi. Burada ama o kadar hani iyi değil. Matsuyama'yı daha iyi olmasını beklerdim ben açıkçası. Şöyle şu on bir numaranın üstüne çıkayım ya. Vallahi üstüne çıkacağım ben, dur. İyi, buradan da kesemezsin herhalde, değil mi? Doğutor. Çok güzel ya. Çok güzel abi, çok güzel. Yeneceğiz lan Japonya'yı. Çok zorlandık. Yani topu çıkarana kadar ıkındık, sıçtık, bir şeyler yaptık. Gol oldu sonunda ya. Vallahi iki sıfır bir de. Topu da kaptık yani. Ben iki bir falan olur diye tahmin ettim başta ama o yarı başlarken öyle olmadı. Ulan erken konuşmayak, dur la şimdi bir şey olur. Vallahi bak. Oyun boyun çöker la, ben kanser olurum. Dur. Aman lan, lan ağzıma bile almayayım öyle şeyleri, dur oğlum. Tövbe tövbe.
Emülatör çarpar vallahi bizi. Güzel. Jito var. Yalnız Jito sıkıntılı. Power block yaparsa o topu keser bu arada. Harbi keser. Power block yaparsa o, o topu kesebilir. Ama yapmadı. Uçtu. Tsubasa'dan bile korkuyorum ya. Allah'ım şu, şu maç bir bitse de kurtulsak. Kontrol et abi topu. Yukarı doğru çık. Vallahi iyi tryhard yapacağız. Allah! Vallahi kim lan o? Bir numara Kazuo. Lima var. Allah kahretsin. Hadi hayırlı uğurlu olsun kardeş. Vallahi hayırlı uğurlu olsun, topu kaptırdık. Aha tutamadı. Oha şans. Tiger kaysaydı tutmuştu büyük ihtimalle. Tiger kaymamış. Tutardı yani. Yüzde yüz tutardı bu arada Tiger kaysaydı. Dedim iki bir oldu ha gittik dedim. Dovator. Çok güzel abi. Son on dakika. iki sıfır öndeyiz be. Var mı böyle şans lan? Lan şansım elektrik gider benim ha. Vallahi beklerim yani. Misaki uzaklaştırdı. İyi iyi, top onlara geçmiyor. Şu an rahatım biraz çünkü iki farklı öndeyiz. Bir gol yesek bile gene zaman geçireceğim. Bir şey fark etmeyecek. Tamam, Tsubasa'ya ver topu. Burada risk atmayalım topu. Son dakika belki bir şeyler deneyebilirim. Belki ama yani kesin bir şey demiyorum. Şöyle on bir numaraya gönderelim şu topu. Deneyelim lan, deneyelim. Zaten son beş dakika kaldı artık. Son dakika bir şeyler deneyelim. Son dört buçuk. Hadi abi. Tsubasa'ya geçer mi o top bilmiyorum. Masa tutamaz ya. Masa hava topu geldi. Misaki var. Bırakıyorum yedi numaraya. Son dakikalar oynuyoruz. Sao Paulo Japonya maçında. Top Tamata'ya gitmesi lazım. Aynen. Wakashimazu dengesini kaybetti. Eğer önüme kimse çıkmazsa göğsümle indireceğim, kaleciye çalım deneyeceğim. O siktir, üç kişi çıktı. Wakashimazu dengesini kaybetti. Bırakıyorum. Top onlara geçecek büyük ihtimal. Evet, onlara geçti. Batista. Dediğim gibi son dakikalar yani. Denemekten zarar gelmez. Yani buradan da maçı kaptıracağımı düşünmüyorum zaten. Ki topu uzaklaştırdık ve Tsubasa'ya geldi top. Ve Wakashimazu var. Bayağı iyi. Ne yapsam? Ravaşata da çekemiyorum. Hmm, hmm. Vuralım.
Aldı topu. Wakashimazu eliyle aldı. Normal yani eliyle alması da. Çık topa gel. Uzaklaştırdık ve top gene bize geçti. Bayağı şanslıyız. Evet, şimdi ne yapsak ki bununla biz ya? Acaba şey, oo çalım bile şey, şey bile yapamıyorum ki. Neyse ben geriye döneyim. Boş ver. iki sıfırlık skoru koruyalım abi. Boş ver. iki sıfırlık skor üstünlüğümüzü koruyalım ya. Son iki dakika. Japonya'yı iki sıfır yeniyor muyuz? Misugi durdurdu. Kaptırdık. Çat. Evet, son golü yiyip herhalde öyle bitirecek maç hoca. Kojiro Hyuga aldı. Uzatma dakikaları. Abi boş uğraşmayın. Yendik yendik. Boşuna uğraşmayın. <coughs> Vallahi çok şanslıydık herhalde bu maçta. Bayağı bir şanslıydık. Ve Japonya'yı iki sıfır yendik. Abi çok dehşet bir maçtı ya. Oh. Başardık, kazandık. Japon Cup'ta bizim. Serinin en zor kupasıydı şu an oynadığım. Tsubasa seninle buraya kadardı. Japonya ile de iyi çalış. Babington U on sekiz Arjantin'de, Doğutor ve Amal, Amaral. Amal ne ya? Amaral U on sekiz Brezilya'da aynen. Ama zaten oyunun başında söylemiştim ben bunları. Arkadaşlarına da rakip olacaksın. Gün gelecek herkese rakip olacaksın. Sen de kendine iyi bak Roberto'cuğum. Artık daha güçlüyüz. Ne oldu lan? Ne oldu Tsubasa? Ben... Aha! Sanaya gelmiş. Sanaya Chan. Sanaya gelmiş maçı izlemeye. Birkaç gün sonra U on sekiz Japonya antrenman kampı yakınlarındaki bir parkta. Sana ve Sana ve Tsubasa. Tsubasa yakında U on sekiz önelemeleri başlıyor değil mi? Oğlum niye müzik yok lan? on sekiz yaş altı profesyonel futbolcular da katılacağı için zorlu bir turnuva olacak. Olması daha kolay olmaz mı lan? on sekiz yaş altı. Tsubasa hiç değişmemişsin.
Tsubasa, önceden beri gözün futboldan başka bir şey görmez. Görmezdi diyecek herhalde, diyecek herhalde. Sanae. Ancak seni sen yapan da bu özelliğin değil mi? Tabii ki de kardeşim, biz çocukluktan beri top sevdalısıyız. Top peşinden koşuyoruz. Tsubasa kızdı mı? Ne oldu lan? Ben Brezilya'ya gitsem bile seni... Lan, ulan Ishizaki. Ulan Ishizaki. Toplantı zamanı. Şimdi mi söylenir lan? Kıza bir şey konuşuyor şurada. Lan olmadı ya. Neyse başka zaman. Tsubasa, ben buradan ayrılıyorum. Turnuvaya beraber gidemiyoruz. Ama elinden geleni yap, tamam mı? Sağ ol. Buna ne Ishizaki? Tam bir şey diyecektik araya. Sağ ol, görüşürüz. Konuşmanı, konuşmasını böldün tabii adamların. <laughs> Evet. Yoko değil mi bu? Yoko muydu? Hmm, anladım. Bu ilginç olacak. Ve artık Japonya maçları başlıyor. Hadi hanemiz hayırlı uğurlu olsun, kanalımız hayırlı uğurlu olsun. Birkaç gün sonra Tsubasa'yı taşıyan uçak Asya elemeler için havalandı. Tsubasa'ları taşıyan uçak. Tabi. Ve artık Asya Kupası'ndayız. Ve Japonya takımını yönetiyoruz. Gerçekten muhteşem olacak. Asıl, asıl serüven artık şimdi başlıyor. Japonya milli takımına geçmiş bulunmaktayız. Şöyle de bir save'imi alayım. Ee, ve bilgi <laughs> ekranında okuyalım her zamanki gibi. Bu turnuva Brezilya'da yapılacak olan esas turnuvaya katılmak için ön elemelerdir. Kaybedemeyiz. Herkes kendi pozisyonundan sorumlu bir şekilde takım oyunu oynayacak. Yani bu maç takımı test edecek Bay Mikami. Göreceğiz. Normalde aslında Japonya'nın koçu Koç Gamo. Ama bu, e, bu oyun sanırım yapıldığında manga daha çıkmamıştı herhalde o zamanlar. bin dokuz yüz doksan dört yapımı diyebiliyorum manga. Bu oyun bin dokuz yüz doksan yapımı. Ondan dolayı olabilir. O zaman şöyle bir kadromuza bakalım ya. Soda, Wakashimazu, Wakabayashi de var, Misugi var. Yani ş-, dünya yıldızlarıyla oynuyoruz şu an. Ben söylediğim. Şöyle bir save alayım. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Ee, diğer bölümde Japonya-Suriye maçı var şu an. Yani bu Suriye maçını yani iki üç level artırarak da çekebilirim. Ya da bilmiyorum, gidişata göre devam da edebilirim ama ben level artırmaktan yanayım. Çünkü level şu an artırmazsam ileride çok çok zorlanacağız.
Ee, yani dediğim gibi siz Suriye maçını izlediğinizde ben levelleri iki, iki ya da üç kere hani bile bile kaybedip kazanıp hani levelleri artırabilirim. Onu söyleyeyim. Ki zaten diğer videoda görürsünüz eğer artırırsam. Söylerim de zaten. O zaman lafı daha fazla uzatmadan diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.